Bu projeyi öğrenci ve velilerimizdeki İmam Hatip ve pansiyon algısını değiştirmek amacıyla yaptık. İmam Hatip liselerinin sadece Kur'an-ı Kerim okunan, namaz kılınan yerler olmadığını, pansiyonun da sadece barınma yeri değil, öğrencilerin sosyal, kültürel ve akademik açıdan kendilerini geliştirdikleri mekanlar olduğunu fiili olarak ispatladığımızı düşünüyorum. Projemizi gerçekleştirirken Din Öğretimi Genel Müdürlüğümüzün 2023 vizyon belgesini kendimize referans aldık.
Niçin öğrencilerin sosyal, psikolojik, akademik, sportif, kültürel gelişimlerine katkı sağlayacak çalışmalar yapılmasın düşüncesinden yola çıkarak Bir Dünya Değişim Projesi ortaya çıktı. Birbirinden farklı birçok etkinlikle öğrencilerin farklı gelişim alanlarına katkı sağladık. Ayrıca farklı okullardan 84 öğrencinin kaldığı pansiyonumuzda sadece bir disiplin olayının meydana gelmesi memnuniyet verici olmuştur. Bu çalışma ciddi hiçbir maliyet gerektirmemesi, her bölge ve yöreye göre uyarlanabilecek, görülen ihtiyaçlar üzerine revize edilebilecek bir yapıda olmasından dolayı tüm okul pansiyonlarında rahatlıkla uygulanabilecektir.
Pansiyon nöbetçi öğretmenleri olarak rehberliğin eğitimin merkezinde olduğu düşüncesiyle öğrencilerin bizlere güvenmelerini sağladık. Öğrencilerimize rol model olduk. Sorun çözmeyi, özgüveni, kaygıdan uzak kalmayı, hedefe odaklanmayı öğretmeye çalıştık. Tüm nöbetlerimize mutlaka öğrencilerimize birebir ve grup görüşmeleri gerçekleştirdik.
Okul pansiyonumuzda Bir Dünya Değişim Projesi kapsamında öğrencilerimizin ev ortamı rahatlığında hoş vakit geçirmelerini sağlamak, akademik bakımdan gelişmeleri için eğitici, öğretici, eğlendirici çok farklı etkinlikler gerçekleştirdik.
Bizler bu etkinlikte pansiyonda her akşam nöbetçi öğretmenlerimizle uygun zamanlarda kitap okuduk. Okuduğumuz kitapları sorumlu öğretmenlerimizle yorumladık. Bu etkinlik bizlere kitap okuma alışkanlığı kazandırmasının yanında okuma, anlama, yorumlama, zamanı en iyi şekilde değerlendirme alışkanlıkları kazandırmıştır.
Akranından öğreniyorum ile okulda konuyu yeterince kavrayamamış arkadaşlarımız aynı konuyu bir de akranlarından dinlediler. Arkadaştan öğrenmenin faydasının yanında tam bir dostluk ve arkadaşlık ortamı oluştu.
Eğlenirken çok şeyler öğrendiğimiz bir kelime bir işlem etkinliği ile hızlı düşünme, bütünü görebilme bu yarışmanın faydalarından sadece birkaç tanesi. Genel kültür bilgi yarışması ile pansiyonumuzdaki farklı okullardan arkadaşlarımızla yarışırken bilgilerimizi tazeledik, bilmediklerimizi öğrendik.
Şehrimize özgü, misafir olduğunuz büyüklerinizin bulunduğu mekana nasıl girilir, nasıl konuşulur, nasıl oturulur, selamlaşma, yeme içme adabı, izin isteme, ayrılma. Türk İslam ahlakının, örf ve adetlerimizin yaşanarak sergilendiği bu gecede bizi biz yapan değerlerimizi bizzat yaşadık.
Pansiyonumuzda bizler için ufuk açan etkinliklerden birisi de her ay gerçekleştirilen gönül sohbetleri oldu.
Bu etkinlikte karşımızdakini dinlemeyi, herkesin fikir ve düşüncesinin önemli olduğunu ve onlara saygı göstermek gerektiğini, münazaranın kavga olmadığını göstermiş olduk.
Tarihi, kültürel, manevi mekanları ziyaret ile bir plan dahilinde uygun vakitlerde pansiyonumuzdaki sorumlu öğretmenlerimizle beraber şehrimizin önemli mekanlarını gezdik. Şehirde yaşamak değil, şehri yaşayanlardan olmanın önemli olduğunu idrak ettik.
Tabu etkinliğiyle kendimizi anlatabilme ve karşıdakini anlayabilmede sözcüklerin hayatımızda ne kadar önemli olduğunu gördük. Bocce ile hedefe varmada rakiplerimizden çok daha iyi olmamız gerektiğinin farkına vardık. Kule yapma etkinliğinde takım olarak uyumlu bir çalışmanın başarıya götüreceğini gördük.
Bu çalışmada en büyük desteği gördüğümüz başta Din Öğretimi Genel Müdürümüz Nazif Yılmaz Bey ve ekibine sonsuz şükranlarımı arz ediyorum.